Bugün dört cengaver kırk kişiye karşı Galata Kulesi'ni savunmaya çalışacağız. Bakalım bizleri neler bekleyecek derken maşallah bizimkiler killeri almaya... Ne oluyor lan? Ben nereden yiyorum gülüm mermi?
Bir dakika, ben de yiyorum. Farkında değilim ama.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Arkadaşlar şu lootumuzu yapmadan olaya geçmek istemiyoruz. Ben bir A M R M sekiz X taktım.
Şuraya bir stok yapayım mı kasket?
Ee, olabilir.
Hala yiyorum ben.
Olabilir. Gülüm kenardan köşeden ateş ediyorlar ya. Hepsinde keskin var.
Birazcık kötü olmuş sanki bu harita.
Gençler arabasız rushlarsanız bu kardeşimiz gibi ölürsünüz. Bu size ibret alem olsun. Var mı başka isteyen? Zınk. O ne ya öyle? Zınk. Çok güzel gitti de mermi ölmedi. Orada ne varmış Yamancığım kardeşim ya? Sen nereye çıkmışsın öyle?
Aşkım bence sen oraya çık. Bak orası daha güvenli.
Burası daha güvenli de. Benim kill almam lazım reis. Bak koşturuyordu.
Bak burada duvarlar var hayatım, gel.
Tamam bu da bizim binaya biri mi girdi ya? Yok. Tamam Yaman'la biz buradayız.
Baksana burası.
Ama gülüm dört bak çıkmışlar bile yukarı.
Oy.
Tamam bu gitti. Lerhan'a bak direkt kafalamış. Yaman Ayşe ablanı tutacağım mı Yaman?
Aşkım olsun.
Koş koş koş.
Geldi araba yine.
Kratos'u da tut sonra ben burayı koruyacağım. Bekleyin. Zaten kaç saniyede tutuluyor. Şuradan biri koşturuyordu. Zönk bir tane yedi. Yere yatma kardeş. Yer seni kurtarmaz. Şunu da hızlıca lobiye yolladık. Abi bayağı kalabalık.
Hayatım sen neler yapıyorsun ya?
Hepsi Galata'nın altına geldi bile gülüm. Kardeş sen nereye bakıyorsun ya öyle?
Oraya bir mol atalım. Rushlayalım ya, ne yapalım?
Galata Kulesi bizden sorulur oğlum. Araba geliyor. Attı bile kafaya. Ama bu binaya çıkış nasıl acaba? Şuradan mı koşturan mı var?
Sakin olun, tümündekiler var ya çok sinirli.
Çocuk kaçtı valla. Oo, bunu vurdun mu?
Vurdun.
Beni vurdular. Hızlı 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 gülüm hızlı tut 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 tut.
Tut tut tut.
Şimdi arkadaşlar inşallah üç turdan oluşuyordur bu.
Görüyorlar mı burayı?
Bu arada kaldırma hızı çok yavaşmış. Birbirinizi direktmen tutmaya oynayın. Bayılma lan. Helal lan Geblo.
Şurada biri var ha. Şuraya moli gider mi?
Valla ben hala uzak taraflara bakıyorum. Yakın sizde, uzak bende.
Aşkım şurada biri yatıyor. Aşağıda.
Nerede ya?
Bak şurada şurada. Vur onu.
Gülüm ona bakalım.
Yanıyor şu.
Bir daha baksana dostum. Rica ediyorum.
Vallahi yanıyor.
Eyvallah eyvallah eyvallah. Ne yapıyormuş lan çocuk?
<laughs> Yaktı bana.
<laughs>
<laughs>
Araba geldi. Zınk, bir tane yedi araba. Bir tane daha yedi. Dumanı tütüyordu ama kafasını attı maalesef. Yani binamızın altı sıkıntılı.
Aa şurada biri var açıkta hayatım. Vurdum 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 bu tarafa dön.
Nerede görmem lazım.
Bak şu arabaya doğru gitti. Şurada açıkta.
Tamam sen Kratos'u tut gülüm. Ben de bakıyorum aşağı.
Tuttum.
Drop'a mı gittiler la bu yamyamlar? Allah Allah. Kaldı zaten beş kişi.
Bunlar binayı rushlarsa var ya.
Yo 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 beş kişi kaldı. Hiç dert etmeyin. Kancamız var mı? Kancamız yok. Ben bir kanca alıyorum.
Yok.
Kancayı bitirdiniz mi siz?
Sınırlı sayıda mı?
Sınırlı sayı. Bana hangi baba yiğit kancasını atacak?
Bende yok ki aşkım, ben almadım.
Kratos'cum abine kancayı attım. Bakayım abisi nasıl atıyorsun? Sen almışsındır. Sen seversin kancayı. Sen de mi? Yaman mı aldı? Yaman?
Yaman loot'a bak.
Eşek herif alt kata inmiş bile.
Bir tane A V M ile biri sıkıyor. Şu yönden.
Aferin oğlum. Arkadaşlar.
Ee, kaç kişi kaldı?
Bakın yerinizde olsam ki biri alana düştü şu binada. Bak ha. Direktmen rushlardık. Rushlamazsanız eğer ki böyle alan gelir ölürsünüz. Oo, araba sesleri falan.
Geldiler.
Ben aşağı atlıyorum.
Aşkım ölürsün ki.
Yamanmış la bu. Tamam gördüm. Balyanın arka. Oğlum son killeri abinize bıraksanız da videodayız. Eşek herifler. Ya benim bunlardan yani şey olmaz ya. Ne derler ona. Yayıncıya saygı olmaz. Ne Yaman'dan ne Kratos'tan.
Yam yam gibi killeri çekiyorlar.
Son kaç kişi kaldı? Bir kişi aşağıda geyik meyik var. Buradan atlasam acaba
Aşağıyı rushlıyorum ben.
bayılırmışım.
Aşkım. Seni tutacağım.
E, yapacak bir şey yok. Oha, beyaz geyik mi? Bunu daha önce görmedim ha. Oyunda.
Sana yetişebilir miyim acaba?
Yaman o kancayı niye alıyorsun lan? He, fırlama. O da yukarıdan düştü öldü diyecektim de bizimmiş. Kardeşim sen nerede pusuyorsun ya?
Harbiden. Rank mı kasıyorsun kardeşim? Otlara bir yere yattı bu kez.
O büyük ihtimal rank kasıyor bence. Bir dakika, sesini duydum. Sakın onu rushlamayın.
Ben de duydum.
Neredesin kardeşim benim ya? Bunu bir bırakın bakalım. Oo kardeş. Hop. Zınk. Dur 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 kardan adam.
<laughs>
Bak kardan adam ya kafası daha büyük oluyor arkadaşlar. Headshot gidiyor mu acaba onu merak ettim. Zınk. Yok body gidiyormuş. Tamam öğrenmiş olduk. Eline sağlık. A S Fatih sona kalan yarışmacımız oluyor. Bakalım şimdi. Bir dakika bir kişi daha mı var? Ne oluyor? Niye oyun bitmedi?
Yo.
Bizim de mi ölmemiz lazım acaba?
Ne alaka?
Allah Allah. Oradan fazla. Neyse hepiniz bir ölün bakayım.
Ee, alana düştük zaten.
üç tur mu bu, iki tur mu ya? iki turmuş arkadaşlar. O zaman bir tur daha, pardon bir turmuş, biz bir tur daha oynuyoruz. Takım Galata Kulesi'ni korumak için yemin ettik. Kancayı alabilir miyim öncelikle? O yüzden Galata Kulesi'ni elinizden gel... O ne ya öyle gençler?
Daha oyunum açılmadı. Vallahi sıkıyorlar her yerden.
Yemin olsun oğlum, birazcık yamyamlık yapmayın arkadaşlar lütfen. Tamam saldıracaksınız, saldıracaksınız da. Bayağı bir alana düşen var bu arada. Nasıl olduğu anlamadım onu.
Alan çabuk kapanıyor burada galiba.
Olabilir, olabilir. Ben bu arada M dört aldım bu sefer. Aşağı falan inme Yaman, burada kal. O ne ya?
Aa bak şu çatıdalar.
Beni alabilir misin kardeşim? Ben şimdi hepsini indireceğim. Benim adım da Geblo'ysa biz bu kuleyi kimseye vermeyeceğiz. Ama benim merak ettiğim şey şu: bu millet neden alana düşüyor?
Alan çabuk kapanıyor aşkım burada. Harbi bak dikkat et.
Allah Allah. Ha Yaman aşağı düştü, bayıldı. İyi oldu lan sana.
Abini tutmaya gelmeyip orada ne işin var?
Arkadaşlar bir ayağa kalkamadık ya. Ne oluyor ben anlamadım. Aynen kardeşim.
Aşkım şu çatıya bakman lazım keskinle.
Hangi çatı? Bana işaret at yeter.
Ev ev. Şuraya bak. Ben Kratos tutuyorum.
Ya Allah bismillah. Geblo bundan sonra başladı arkadaşlar. Daha düşmek yok. Bakın bana arkadaşlar. Şöyle varan bir.
Orada iki üç kişi var.
Evet, geyik bile var orada. Varan iki.
Evet gördüm onu.
Varan üç gelmedi. O ne, altımıza bir araba geldi. Şu binada kimse. Oo, bana iki kill geldi. Orası bitti demek ki.
Şimdi ben sana adamların yerini zınk zınk söylüyorum.
Lan! Tam görmüştüm. Tam görmüştüm. Gel gülüm gel.
<laughs> Ben ilk yardım oldum ya. <laughs>
Bizimkiler aşağıda mı fightlaşıyor?
Bizimkiler derken Yaman Mefta, Kratos da şu köşede.
Yaman ölmeyi hak ediyor ya. Vallahi bak.
Aşkım geyik gidiyor, geyik gidiyor şuraya.
Nereye geyik gidiyor ya?
Dur drop'a gitti burada. <laughs>
Zen! Lan o mermi nasıl geçmez? Hop! Bu sefer bayıldın.
Ee bu çatı dolu. En az üç kişi.
İsmail abi! Arkadaşlar intikam. Soğuk gelen ona da vurdum, ona da vurdum. Diğeri beni baydı ya.
Reisim şu evde en az üç kişi. Oraya bir daha bak.
Tamam bakacağım gülüm de o seni görebilir oradan, biliyorsun değil mi?
Yok görünmez, görünmüyor. Baktım mı?
Ya keşke kaldırma süresi biraz daha kısa olsaydı.
Lan bu ne ara geldi buraya?
Kim o ya?
Neyle geldin sen? Burada.
Bak hasar bug'ı oldu. Kratos koruyor ya buraya. Abisi ve ablası buradan killeri toplayacak. İsmail abi o tutan kişi. Hayatın hatası. O ne ya, araba araçlıyor bizi. İsmail abi arabayla geliyor. Zınk! Vurdum ya, vurdum, nasıl ölmezler abicim, saçmalık ya.
Ulan İsmail abi.
Patladılar. Arabayı duvara çarpıp patladılar.
İşte sonunuz bu.
<laughs> Şaka mısınız siz? Diyorum arkadaşlar iki tane hasar verdim o arabaya.
Oy şuraya bak, şuraya çabuk çabuk.
Zınk şu kardeş de gitti. Bu kardeşte kimse var mı? Yok. Nereye gidiyorum? Bu tarafa mı? Hemen bakıyorum.
Hayatım orası dolu dolu.
Oğlum geyiğmiş. Geyik de kili indiririm ama. Ama benim hiçbir kilim gelmiyor ya.
Çok iyisin. Ben çekmeye çalışacağım killerini senin.
Bir baygın daha var orada.
Sen bak.
Ah be! Onu da baysam o takımın kökü kazanacaktı. Gülüm amanın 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 amanın.
<gasps>
Gel yanıma.
Amanın amanın tut tut tut.
Bu arada var ya çok iyi gidiyoruz. Hala bize kafa atacak bir baba yiğit gelmedi ya. Bu Galata'nın tepesine bile çıkamadılar.
Kafa atan olursa İsmail abi gibi arabayla patlar.
<laughs> Acaba o üç kill kime gitti? Araba çıktı. Gülüm sen
Kratos'u tutmaya gidiyorum. Ba- bayılma sakın.
e, her an bayılabilirim. Çok güzel söylüyorsun ama. E canım kardeşlerim alan kapanacak, çıksanız olmuyor mu ya? Gel gel.
Şimdi bayılabilirsin.
Sen gel öyle dört nala doğru koş, tamam mı kardeşim benim? Dört. Ben de diyorum bu bana ateş eder.
Sen nesin lan böyle?
Sen de bin o arabaya kardeşim benim.
Geyik avcısı.
Bir dakika, buggy çok yedi. Hop bir tane daha yedi mi patlayacak. Evet o da gitti. Ya sen dostum benim bak şimdi beni sinir etmeyecektin ama illa gülüm o bende.
Balya arkasında gördün değil mi?
Rica ediyorum o bende çünkü onun aramızda bir husumet vardı.
Çok iyisin be.
Bu da gitti.
Ecel.
Bana var ya kill yazılmıyor kill arkadaşlar.
Ecelin geldi.
Bütün killerim çalınıyor. Sağlık olsun, canımız sağ olsun. Kratos bir yer işaretlemiş. Abine saldın onu. Nerede o? Ha? Evet, yılanlar çok tehlikeli hayvanlardır.
<laughs>
Yılanlara dikkat etmek gerekir. Zınk. Bu da gitti.
Hala çok kişi var.
Bana hala kill çok az yazıldı. Kaç kişi kaldı?
Bence aşağıda bunlar.
dört kişi, evet. Mecbur bir şekilde aşağı iniyor muyuz?
İneceğiz. Görünmüyorlar.
Ben şöyle şu silahı bir geçeyim.
Aha alana düştü biri daha. Üç kişi kaldı.
Tamam bana geldi onun kili. Ya Allah o bende ben. O onu kim vurdu kardeşim? O kili ben önce bir çalayım. Tamam mı? Çaldıktan sonra sana da geliyorum. Selam. Ne yapıyorsun lan sen? Hop aleyküm eyvallah. Bu da gitti.
Son bir.
Son bir kişi. O da nerede?
Aldık.
Oyun bizde ya arkadaşlar. Hı?
Kardeşim helal olsun. Sen helal et hakkını.
Panca çalışmıyor mu? Başkan neredesin başkan? Kratos yukarıdan düşerek sağ kaburgasını, sol adalesini re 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 kendisini yayından görmesini bekliyorum arkadaşlar.
<laughs> Kırdı.
Kendisini yayından gördüyse canı bir kaldı onun. Geliyorum.
Aa burada burada. Evde.
Gördüm gördüm biliyorum biliyorum.
Kardeşim. Tamam sen artık bir ölüsün Mertciğim.
Var ya.
Hadi Mertciğim.
Aşkım aldın onu.
Mert'cim benim, canım benim kardeşim. Ama arkadaşlar bu mod bitmiyor. Ve son turumuza geçiyoruz bu moddaki. Yine biz kazandık. on kili bende. Benden daha fazla kill alan kimse yok. Güzeldi, eğlenceliydi ama.
Sen geyik avcısı gibi oynadın ha.
Bu mod beni sardı aga. Çok güzel vuruşlar çıkıyor buradan arkadaş. G V K Ziya Ayşe Geblo hakkınızı helal edin. Eyvallah kardeşim. Kesene bereket. Helal olsun. İnşallah evlenirsiniz. Sen adamsın. Adamsın. Bu mod bir daha akar arkadaşlar. Akmaz mı diyorsunuz?
Bu sardı.
Çünkü ben ilk başta gülüm ayağım falan kaydı. Çok bayıldım ya.
Evet aşkım bu güzeldi. Bir tane daha olur bence.
Ya İsmail abi çok komikti. Arabalarına iki tane vurdu.
<laughs>
Gittiler duvara tosladılar.
Ölüme kafa attı İsmail abi.
Bir tur daha. Atalım, ondan sonra değiştiririz. Saygıdeğer arkadaşlar. <gasps> Yanlış kişiye daha... Lan yine yanlış kişiye attım. İnşallah siz gelirsiniz. Yandık. Yandık. Kratos Yaman yetişin. Tamam, Yaman yetişemedi. Kratos yetişti. İsmail abi gelsin olsun. İsmail abi zaten o olayı sormak istiyorum. Nasıl yaşandı? Bize bir anlatsın arkadaşlar.
<laughs> İsmail abi bizdeyse biz de öyle ölmeyelim.
Yok canım, İsmail abi bu sefer yukarıda olacak. <laughs> Ama İsmail abi bayılmaktan tutmaktan oynayamayacağız. Daha da hayırlısı.
Ben zaten.
Ayşo ambulans gibi ya maşallah.
Harbiden ben hiç adam görmedim. Adamların yerini sana söyledim ve herkesi kaldırmaya oynadım.
Bu arada bu kanala abone oluyorsunuz değil mi arkadaşlar? Abone olmayı unutmayın. Kanal canlı yayın kanalı. Abone olup bildirimleri açarsanız yayın açar açmaz haberiniz olur. Mesela bu kanalın abonesi kaç olmuş? yedi bin sekiz yüz yetmiş iki, fena değil. on bine doğru gidiyor.
I need a weapon.
İsmail abicim, bu sefer bizim takımdasın. Yani az
Bu ne?
Kardeşim.
önceki olay nasıl yaşandı? Bize bir anlatır mısın?
Ben anlamadım, bir karışıklığa geldi. Gözümü açtım, kapadım, hastanede açtım. Tek kolumu alçalıyor.
Gözünü kapadın, hastanede açtın. Vallahi abi aman diyeyim, dikkat et. O <laughs> bence de mezarlıkta yani.
Mezarlıkta olmasın abi.
Şöyle kitlerimizi, enerjilerimizi alıyoruz. İsmail abi yargıya başladı.
Bir.
Şu bir mi? İki gelmez ya kral.
Hadi bağlım, hadi bağlım, hadi bağlım.
Zınk! Asıl şu biri gelecekti. Gelmedi. İsmail abi bayıldı. Gülüm İsmail abi sen mi tutarsın?
Abi, abi bu Geblo, Geblo Kamil'e
İlk yardım geliyor.
İsmail abi aşağı atmamız yok mu ya?
Geblo de sıktım ben. Aha.
Ver ben atayım.
<laughs> At at at.
La, ah.
Tut tut Kratos tut.
Ha, adi insan.
<laughs> Oy.
<laughs>
Aha.
Bana da bir el atabilir misiniz arkadaşlar?
Gel aşkım gel.
Kamil geblo.
<laughs> İlk yardım kapınıza.
Şunu bir aşağı atmamız yok mu?
Abi gene unuttun beni. Oğlum seni var ya bundan sonra hafızama öyle bir yazacağım ki Ziya unutursam kanım kurusun.
Oy.
Ben nasıl unutuyorum bu çocuğu ya? Oğlum o da çok hızlı doluyor. Ne yapayım? Bu arada binamızı açtı. Geldi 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 geldi. Yemin ediyorum kasmaktan var ya vuramıyorum ha. Çok iyisiniz.
Sen ne ara geldin?
Helal takım, helal helal helal. İsmail abi.
İsmail abicim sen orada ne yapıyorsun? Adam yanından geçiyor.
Vallahi bak şey gibi bekliyorsun İsmail abi, adam geldi vursana.
Bir tane daha geldi.
Aşağı düştü. İntihar etti.
İsmail abi adamlar yanından geçiyor ya.
Vallahi İsmail abi güvenirsek yandık. Araba geliyordu. Ona bir tane vurmam. Body yedi. Yemin olsun body yedi, bayıl artık be. Neyse.
Şuradan bir araba daha geliyor.
<laughs> Sen fazla arabalara bakma da gülüm.
Ee, arabayı gösterirken oldu.
Hop. Ben de öldüm.
Adam var burada.
Öldüm ki. Canım yok.
Yapma.
Tamam, sıkıntı yok şu anda. Çok kasıyor arkadaşlar. Tamam bu gitti.
Geldik geldik.
İsmail abicim seni yaşatacağız. Rahat ol. Şöyle şuradan bir e, tutarsam sağdan soldan da mermi yemezsem çok iyiyiz takım.
Eyvallah.
Keşke can otomatik dolsa ya. Enerji içmekten oyuna kilitlenemiyoruz.
Kask yelek bir şey kalmadı.
Aynen ya, o çok sıkı. Aha. Kratos bayıldı.
Aha. Vallahi bayıldı.
Kratos mu? Oğlum bir oraya bir buraya koşmaktan var ya.
Oğlum arabayla da rushlamıyor. Hainler uzaktan uzaktan bize bakıyor ha. Gel kardeşim. Gel aynen öyle. Aynen peki. Sen bir bayıl.
Thank you.
Bak şu binadakiler size var ya ayar oldum ayar. Bir baksanıza bana. Oo. Bakmaya gerek yok. Rakibini burada da göre... Allahu Ekber.
Aşkım şu çatıda vuruş geldi.
Allahu Ekber. Ne vuruşu gülüm benim. Şuraya uçamadığım takdirde ben uçamadım.
Sağda.
Ben ne yapıyorum abicim?
Yapma.
Beni burada var ya keklik gibi avlarlar. Acil açılması lazım. Uçsana!
Ah.
Ya niye açılıyor bu otomatik açılmasın?
Yesterday hamburger.
Öldüm. Hayır ya ama... Aha ölmedim lan. Ne alaka arkadaş ya?
Ne oldu?
Bir dakika.
Geliyorum yanına.
Yaşıyorum ama pek yaşadığımda söylenemez.
Yaşadığım da söylenemez.
Evet evet evet. Şuradan kendimi içeriye acil atmam lazım.
Burada kendilerini attı.
Aşkım yanına geliyorum. Aşağıda mısın sen?
Vallahi aşağıdayım da gülüm. Hiç gelmeyin aşağıya, ben size diyeyim.
Ee, aşağı dolu zaten.
Oo geyikler meyikler bir şeyler geliyor.
Araba başladı.
Sen bana o vuruşu nasıl yaptın? Canı bir kaldı ya. Vallahi billahi canı var ya yok ha. Alt kata inebilecek baba yiğit yok mu ya? Ölüyorum burada. Yeleğim yokmuş arkadaşlar, o yüzden bayıldım.
Geliyorum aşkım.
Çekme la bari hırbo.
Senin o düşman var ya, işi bozdu.
O zaman bu turu bir daha gidecek. Video tamamlanması lazım çünkü, değil mi gülüm?
Aynen öyle aşkım, ama intikamını almaya gidiyorum. Bodozlama hem de.
Ulan çok vurdum. Çok vurmasam yine sıkıntı yok da.
Nerede o hain?
Öldü öldü.
İsmail abi de kankam diyor hala arkada.
Hadi gidin direkt rushlayın siz.
Rushladık biz, aşağıdayız.
Gülüm sanki arkandan bir ses alıyorum. Galata'nın içinden ama.
Ben de alıyorum. Geyikle çıkıyorum yola.
Hava açacağız açacağız.
Çok yakında bir ses aldım ama.
Gülüm hemen o çukurun dibinde. O ne öyle? Gülüm sen niye dürbün takmışsın? Grozu'yu al. Grozu'yu al öyle durumlarda. Ha, atla sık atla. Tamam yat yere reis hemen bak karşında o da. Sağında sağında sağında.
Göremedim ki.
Bir tarafta da varmış.
Hep pusuyorlar bak duvar dibinde.
Ya ben aşağı düştüm, aşağı düşmesem.
<laughs> Yavrum İsmail abi baksana çatıda. <laughs>
Harbi mi? Hadi bir daha bir daha İsmail abi çık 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 bir daha giriyoruz İsmail abi.
Senin o düşman bozdu işi.
Yani sizin birbirinizi vurmamanız lazım arkadaşlar. Niye vuruyorsunuz ki birbirinizi? Sizin amacınız bizi vurmak. Bu sefer ölürsem kabrime gelme istemem. Ölürsem kabrime gelme istemem. Enim enim ne sen de isteme. Lan oğlum şuna da yollayayım bu arada, evet. Gelin gençler.
Ziya'yı unutma.
Unutmadım. beş yüz elli üç yirmi dört doksan dokuz. Evet hadi arkadaşlar hızlıca dolduralım. Bundan sonra yeni odaya geçeceğiz artık, ölsek de kalsak da salacağız ya.
Aldık ya bu turu.
Hadi bakalım doldu mu doldu. yedi oyuncu harita indirmemiş. Yeniler gelmiş demek ya. İnşallah izleyici modunda falan değillerdir. üç oyuncu.
Seri indirin.
bir oyuncu. Ve başladı. Arkadaşlar bu arada popülerlik savaşında abiniz yeniliyor. Abinize bir el atmanız lazım. Abinize bir tıklatmanız lazım. Şöyle beleş tavuklarınızı falan şeyden sonra alalım ya. Kurguyu bir geçelim canlı yayında.
Aşkım hatta fena yeniliyorsun ha.
Normalde öyle popülerlik popülerlik şeyim yok. Sevdam yok. Beni biliyorsunuz bu zamana kadar öyle fazla sizden istemedim. Ama bu sefer işin rengi farklı birazcık. O popülerliği aynen.
Takım olarak girdik.
<gasps> Aşağı düşmeyeyim.
Ay, yine aynı baygın. Yine aynı bug.
İsmail abicim, bu sefer bizim takımdasın. Senden güzel bir performans bekliyoruz. Az önce ne oldu, arabaya şeye çarptınız, duvara çarptınız? Ha? Ha abi?
Ama demek şey yaptı ya da oğlum ben nereden yiyorum ya?
Abi her yerden yiyebilirsin.
Bir can basaydık.
Ortalık elli altı şu anda, ben P doksan'ı da alıyorum. Uzağa arkadaşlarsa ya bir dur kardeşim benim harbiden ya.
I got supplies.
Oh. Kafamızı çıkartamıyoruz ha. Oo, aferin.
Help!
Nasıl bayıyorsun beni?
Ne oluyor ya?
Nereden görüyorsun ya?
Niye tutulmuyor?
Watch out!
Bak şimdi sinirlendim.
Watch out!
Ben buradan kalktığım takdirde arkadaşlar herkes kafasını gömsün.
Thank you.
Hiçbirinize acımayacağım, bakın görün.
Girecek delik arasın diyorsun he aşkım.
Aynen öyle kardeşim benim. Ciddi söylüyorum, yeter bu kadar müsamaha gösterdim. Artık kelleler gövdeden ayrılacak, haberiniz olsun.
Bu bir.
Ben şöyle yerime bir kapayım. Şimdi ilk bana bakacak bir baba yiğit var mı? Sen Pikachu, seni seçtim. Sen bir bay nasıl bayılmadı ya? Headshot gitmedi. Şurada biri var mı? Burada yok. Burada var mı? Hop, arkadaşını tutarken. Oğlum headshot vuruyorum ama ben size. G'ye binerken vurdum. Ulan kral. Ulan geyik gibi çocuksun ha harbiden.
Watch out!
<chuckles>
Geyik kral. Bundan sonra senin lakabın Geyik Kral. Geldi mi? Kim rushladı? Bizim binaya birileri çıkmış. Kratos'lu İsmail abi affetmiyordu.
İsmail abi şurada aşkım. İsmail abi bakmıyor bile.
<laughs> Değil mi? İsmail abinin dünya umurunda değil ki.
Aha aşağıdan biri koşuyor bak şurada.
Marked a location.
Nerede gülüm? Hemen indirin bak. Bana direkt işaret at.
Dur bir dur bir dur.
Bak aşağıda burada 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 bak.
Marked a
Göster.
Ha.
location.
Ona no scope deneyeyim mi? Zınk. Denedim, olmadı.
Dene.
Çıkarttın o kafanı.
Başarısız. Tamam, o bayıldı. Helalsin. O ne ya? Dışarıdan vup vup diye bir ses geldi.
Şurada biri var.
Marked a location.
Buggy'e bindi.
Oy, süpersin İsmail abi.
Yallah.
Bana böyle
Orayı temizledim ben.
<chuckles>
arabada adam gösterin ya. Arabada, arabada olmadı mı benim vurasım gelmiyor.
Ses var ha bina içinde.
Abi vardır da.
Binaya biri geldi.
Bina dikkat.
Bina dışında da ses. Ya oğlum. Sen bir daha oradan G'ye binsene dostum benim. Bak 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 bak. Peki.
Aşkım tepe dolu.
Marked a location.
Aynen öyle gülüm. O baygını bir alsanıza baş belasını. O baygını çek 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 çek. Helalsin.
Çektim onu.
Bina geldi. Bina geldi. Yakın yakın yakın. Oğlum bu ne yapıyor? Yan tarafımıza geçti.
Sesi aldım evet.
Canı bir kaldı. Ölsene artık be kardeşim. Var ya, son anda bu hayat kurtaran bir müdahaleydi bence. Galata'yı kaptırıyorduk.
Aa buradan, buradan geliyor buradan.
Marked a location.
Açıkta.
Nasıl ya gülüm? Benim mi gözler bozuk ha, gördüm.
Bak aşağıda. Burada.
Marked a location.
Bir tane oy headshot gitti direkt ha. Gülüm aman diyeyim, kafana eğ de gözünü seveyim.
Kilini çekmeye çalışıyorum.
Ben çekerim, ben çekerim. Sen hiç zahmet etme bir tanem.
Ee, ikimiz de çekemeyiz.
Ee, ay,
Kratos'cum
Ha.
baygınız çabuk.
abine bir...
Önce ben değil, önce ben değil, önce onu.
He, bize bir atın.
Önce onu. Reisimi tut.
İsmail abi merdiven tut. Kaptırmayalım o Galata'yı. Tamam hocam basar Kratos. Hiç korkma. Sakin ol. Olay sende. Bombaları molleri yok. Hepimiz baygınız arkadaşlar. Raşladınız raşladınız. Eğer raşlayamadınız.
Bomba geldi yukarıya.
Tamam abicim. Bizim Kratos attı.
İsmail abi tutacağız seni onu da alıp.
İsmail abiyi de kurtaracağız. Allah abi seni yakacaktım.
Molotof atla, gelme gelme gelme.
Ben attım ben attım.
Molotofu kim atıyor ya?
Ben attım.
Yaktın herhalde.
Oğlum ha sen at.
Vallahi yanlışlıkla aşağı merdivene.
Çıkmana gerek yok abi takımda.
Hayır. Ulan ufak merdivenden gördüm.
Ee, şimdi ne yapacağız?
Buradan da çıkış yok.
Aa burada burada bak çıktı, merdivenden çıktı. Size geliyor.
Oğlum Kratos nasıl çıktın lan oradan?
Duvar arkası.
Ah be. Güzeldi. Aferin lan Hüseyin abi. Neyse arkadaşlar. Galata'yı savunduk. İlk iki tur güzel savunduk. Ama üçüncü turda ne yazık ki savunamadık. Tüm katılan herkesin eline koluna sağlık diyoruz. Bence güzel bir video oldu gülüm. Ne diyorsun? Galata'yı şu an bu çocuk savunuyor.
Bence de. Ben bu modu çok beğendim aşkım. Oynanır yani yayınlarda.
O zaman kankiler videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Daha farklı içeriklerde görüşmek üzere. Kardeşimiz de selamını çakıyor. Haydi görüşürüz.